عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Biraz daha gerçekçi olmaz mı buraya geçsin? Haberler, gençler, futbol burası, basket.
B şıkkı yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz doksan, C şıkkı yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan beş, D şıkkı yirmi iki Mart iki bin dört.
Bekleyin.
Birinci sorunun cevabı A on dört Aralık bin dokuz yüz seksen.
Aşağı kırar mısın?
Baba basketbolu destekledim.
Şimdi hadi var.
Bir tanesi burada. Ay maşallah. Bir yıldır besliyorsunuz değil mi? Haydır Allah!
Ya Allah! Abi yaparsan! Yaparsan yaparsan! Haydır Allah! Haydır Allah! Abi gitti. Bir kişi gelsin de devam ha.
Evet, değerli genç arkadaşlar, hepiniz Şanlıurfa İl Gençlik Kollarımızın düzenlediği ve genel merkezimizin Türkiye geneli tertip etmiş olduğu Dünya Müslüman Gençlik Haftası münasebetiyle sosyal ve kültürel etkinliğe hoş geldiniz. Evet, bu tür etkinliklerin düzenlenmesinin hikmeti elbette ki siz değerli kardeşlerimizin bir araya gelmesi, hoş ve güzel vakit geçirmesi, şehrin gürültüsünden, işlerin yoğunluğundan, derslerin hakeza yine öyle, en azından birkaç saatliğine de olsa arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle bir araya gelip vakit geçirmek güzel bir etkinlik.
Ver onu da ver.
Etkinlik inşallah gece yarısına kadar da devam edecek. Değerli genç kardeşlerimiz, bizler bu etkinlikleri yaparken aynı zamanda tabii ki bazı hedef ve amaçlarımız da var. Şimdi bizler bir genç olarak, bir Müslüman olarak vazifemiz ne? Allah Celle ve Ala bizden ne istiyor? Ne yapmamızı istiyor? Bunu bilmemiz gerekiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde hayatımızın amacını kısa ve veciz bir şekilde şöyle açıklamıştır. Hayat, iman ve cihattır. Evet. Yani yaşantımızın, nefes almamızın son nefese kadar o bütün vakitlerimizi kapsayacak en önemli husus iman ve cihattır, mücadele etmektir. Öncelikle değerli kardeşlerim, sahih bir imama, imana sahip olmamız gerekiyor. İmanımızı salih amellerle güzelleştirmemiz gerekiyor. Şu kainatın sahibi Allah Celle ve Ala kainatı içindekilerini boşuna yaratmamış. İnsanoğlunu da başıboş yaratmamıştır. Yani insan yalnız başına bırakılıp terk edileceğini mi, hesap vermeyeceğini mi sanıyor? Demek ki bu dünyaya gelişimiz bir hikmete binaendir değerli arkadaşlar. Bundan dolayı hayatta en önemli değer imandır. İmandan sonra da namazdır.
Allah Celle ve Ala'ya iman ettikten sonra imanımızı salih amel ve salih amellerin başı olan namazla süslememiz gerekiyor. Çünkü bize bu dünyada ve ahirette fayda verecek olan iman ve salih ameldir. Bunun dışındaki mevki, makam, sosyal statümüz, malımız, mülkümüz, evladımız salih ve hayır yolunda kullandıklarımız dışında bize hiçbir fayda vermeyecektir. Bu bilinçle özellikle namazımıza dikkat edelim değerli arkadaşlar. İkinci olarak günümüzde bir Müslüman gençlik olarak ne yapmamız gerekiyor? Bizden ne isteniyor? Topluma karşı sorumluluklarımız, ümmete karşı sorumluluklarımız, dünyadaki insanlara karşı sorumluluklarımız, yeryüzünün mazlum ve mustazaflarına karşı sorumluluklarımız neler? Bunu bilmemiz gerekiyor. Evet, bizler Müslüman gençlik olarak elbette ki güzel ahlakımızla, güzel ve salih amellerimizle çevremizdeki insanlara örnek, numune birer insan, birer Müslüman olmak zorundayız. Ve bu güzel örnek ile insanları kazanmamız lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gönderildiği döneme cahiliye dönemi diyoruz. Cahiliye, yani karanlığın, zulümatın, haksızlıkların, kız çocuklarının diri diri toprağa gömüldüğü o döneme, insanların kendi elleriyle yapmış oldukları putlara taptığı döneme, kendi elleriyle helvadan yapıp daha sonra ibadet ettikleri ve acıktıklarında yedikleri helvadan putların olduğu döneme, faizin, ahlaksızlığın, hayasızlığın, zulmün ve özellikle kölelerin, cariyelerin veya hamisi olmayanların ezildiği, zulüm gördüğü döneme cahiliye dönemi diyoruz. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam on üç yıl gibi kısa bir sürede o cahiliye toplumundan öyle bir nesil ortaya çıkardı ki Medine'de, evet Medine'de yani Yesrib'de, daha sonra Medine ismini alıyor, medeniyet şehri kuruyor, medeniyet insanlarını oluşturuyor. Ve bu sahabeler dünyanın birçok ülkesine, coğrafyasına İslam medeniyetini götürüyorlar.
Birbirini öldüren, birbirine haksızlık yapan, faiz alıp veren, hırsızlık yapan, rüşvet alan, yolsuzluk yapan, hırsızlık yapan bir toplumdan bir karıncayı dahi incitmekten korkan bir toplum meydana getiriliyor. Sosyal adaletin tam olarak sağlandığı ve herkese hakkının tamamen verdiği, her türlü inanca sahip olan veya farklı kavimlere sahip olan insanların haklarının verildiği Medine'de münevver bir devlet de kuruluyor değerli arkadaşlar. Şimdi bugün maalesef yirmi birinci asırdayız. on beş asır arada geçmiş. O cahiliye döneminden bahsettiğimiz haksızlıklar, hayasızlıklar, zulümler sadece ülkemizde veya bulunduğumuz coğrafyada veya Şanlıurfa'da değil, dünyanın birçok coğrafyasında devam etmektedir. Dolayısıyla bu zulüm ve haksızlıkları ortadan kaldırmak için, İslam adaletini yeryüzünde tekrar tesis etmek için siz değerli genç kardeşlerime büyük görevler düşmektedir, sorumluluklar düşmektedir. İşte bizler kendimizi her alanda yetiştirerek ve yaptığımız işi ve bulunduğumuz konumda en güzel bir şekilde çalışarak topluma, ailemize, insanlığa faydalı birer Müslüman olmak zorundayız biz. Bu bahsettiğim mücadeleyi yaparken de elbette ki fedakarlık yapmamız gerekiyor. Bugün bizim en çok ihtiyaç duyduğumuz hususların başında iman, ihlas ve takva gelmektedir. Genç kardeşlerimiz, yani çocuklar dahil olmak üzere, bunlar da geleceğin gençleridir. İhlas ve takvayı mutlaka ama mutlaka elde etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde cahiliyenin, hayasızlığın hakim olduğu bu coğrafyada, bu dönemde kendimizi muhafaza etmemiz zor olacaktır, güç olacaktır değerli arkadaşlar. Bugün İslam düşmanları toplumumuzu İslam'dan uzaklaştırmak, gençlerimizi adaletten, güzel ahlaktan uzaklaştırmak için gece gündüz çalışma yapmaktadırlar.
hem sanat adı altında sinemada, tiyatroda, televizyonlarda, dizilerde veya kültürel alanda, siyasal alanda, her alanda Müslümanı kendi değerinden uzaklaştırmak için çaba ve gayret gösteriyorlar. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte bunu çok daha rahat ve kolay yapmaya çalışıyorlar. Değerli genç arkadaşlarım, değerli gençler, unutmayalım, bizler kendi değerlerimize, kendi medeniyet değerimize, inanç değerlerimize, örf ve adetlerimize bağlı kalmak zorundayız. Batı'nın, A B D'nin, Avrupa'nın bize dayatmış olduğu kültürünü reddetmemiz gerekiyor. Bunu da giyim kuşamımızdan, konuşmamızdan, hatta saç kesim şeklimize kadar bu tür konularda bize mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. İki önemli konu üzerinde duracağım değerli arkadaşlar. Birincisi, gündemimizin ilk maddesi ve değişmez gündemi Gazze. Bugün yeryüzünün müstekbirleri Amerika, Avrupa ve Siyonist terör rejimi yirmi aya yakındır Gazze'de, Filistin'de, Lübnan'da ve İslam coğrafyasında dünyanın gözleri önünde soykırım suçunu işlemektedir. İşlemeye de devam ediyorlar. Tüm uluslararası hukuku, insan haklarını, dini değerleri, insanlık değerlerini ayaklar altına alarak bunu yapıyorlar. Ve hatta dedim ya, cahiliyedeki insanlar helvadan put yapıyorlardı. Acıktıkları zaman o taptıkları helvadan yaptıkları putları yiyorlardı. Bugün Batı medeniyeti de aslında nasıl bir canavar, barbar ve cani bir medeniyetin sahibi olduklarını Gazze'de insanlık gördü. Yeryüzünün birçok coğrafyasında vicdan sahibi insanlar, Müslüman olsun olmasın, milyonlarca insan çıkıp bu Batı medeniyetinin vahşi katliam ve soykırımını kınamaktadır. Peki bizler Urfa gençliği olarak bu kardeşlerimize karşı bir vazifemiz yok mu? Ne yapmamız gerekiyor? Sadece oturmakla, seyretmekle mi olacak mı? Elbette ki değil. Bu genç kardeşlerimiz Bugünün mücadele dünyasında özellikle dijital alanda, teknolojide kendimizi yetiştirerek bu zalim ve müstekbirlerle mücadele etmemiz gerekiyor. Bu soykırıma uğrayan her gün onlarca bebek, çocuk, kadın, yaşlı sivilin katledildiği bu katliamları ve bu soykırımı asla ve kata unutmamamız gerekiyor. Bugün fiziki olarak bir şey yapamıyor olsak bile bu yarın yapamıyoruz anlamına gelmeyecektir inşallah. Bunu unutmayalım. Bu müstekbirlerle bir tek fert kalıncaya kadar yeryüzünün bu zalimlerine karşı bir Müslüman kalıncaya kadar mücadele etme kararlılığında sebatlı olacağız. Bu zalimler o çocukları, bebekleri, kadınları niye öldürüyor biliyor musunuz? Bunlar büyüyecek ve o zalimlerden hesap soracaklar diye bunu yapıyorlar. Ve bizler de, bizler de Allah'ın izniyle o küfrün ve müstekbirlerin en çok korktuğu hususların başında bu geliyor. Bilinçli Müslüman, kendi davasına sadık olan Müslüman, kendi örfüne, geleneğine, inanç değerlerine sadık olan Müslümandan çekinip korkuyorlar. Ve biz gençlik olarak Allah'ın izniyle elimize imkan geçtiği an o zalimlerden yüz yıl sonra da geçse onlardan hesap soracağız. Bunu unutmayalım. Ve bu yapılan zulmü, bu soykırımı her ortamda dile getireceğiz. Bilmeyen arkadaşımız, kardeşimiz, komşumuz, akrabamız kalmamalı. Okulda, iş yerinde, sokakta, çarşıda, pazarda bu zulmü insanlara anlatmamız, göstermemiz gerekiyor. Bugün ailemizi hedef alan, çocuklarımızı hedef alan, nesillerimizi hedef alan bu sapkın fikirlere karşı kendimizi korumamız gerektiği gibi onlara karşı da mücadele etmemiz gerekiyor. Evet, belki o zalimler sizi öldürerek yok ettiklerini sanıyorlar ama bu zalimlerin yapmış olduğu fitne, fesat ve terör faaliyetleri, yani sapkın fikirleri topluma yayma, hayasızlığı yayma, teşhirciliği yayma, inanınız ki o Gazze'de işlenen soykırımdan daha aşağı değildir. Belki daha beterdir bu. Çünkü fitne çıkarmak adam öldürmekten daha beterdir diyor Allahu Teala.
Fitne çıkartarak insanları İslam'dan uzaklaştırmak, güzel ahlaktan uzaklaştırmak, insanları hayasız bir hale sokmak, inanınız ki Allah katında adam öldürmekten daha ağır bir suçtur. Bundan dolayı genç kardeşlerimiz, evli olanlar, kendimizi ve çocuklarımızı, ailemizi muhafaza etme adına hayasızlığın, teşhirciliğin çoğaldığı ve teşvik edildiği bir ortamda kendi namusumuzu, ırzımızı, gözlerimizi ailemizle birlikte korumamız gerekiyor. Buna karşı tedbir almamız gerekiyor. Evlenme imkanı olan kardeşlerimiz mutlaka ama mutlaka evlenmeli. Ve ailemizi, yani kadın ve erkek arasındaki ilişkiyi o kadar güçlendireceğiz ki bu zalimlerin fitneleri ailemizin içine giremeyecek. Kapıya kadar bile gelemeyecek inşallah. Bundan dolayı aile kurumunu, aile bireyleriyle mutlaka ama mutlaka bu bilinçte yardımlaşma ve dayanışma halinde bizim hareket etmemiz gerekiyor. Evet, Hüda Par gençliği, Hüdapar'ın gençlikten istedikleri çok ama zamanımız da çok değil. Yaşadığımız müddetçe, nefes aldığımız ve verdiğimiz müddetçe zalimlere karşı mücadelede bir an bile gaflete düşmeyelim. Zalimlere karşı mücadelede her zaman mazlum ve mustazafların yanında yer alalım. Onlara karşı mücadelede asla ve kata bir adım dahi olsa geriye adım atmayalım.